Güneşli bir Kızılcahamam gününden hepinize merhaba genç medya izleyicileri. Bugün yine sokaklardayız. Bugünkü konumuz geçen cumartesi açılışı yapılan Kızılcahamam-Çerkeş Tüneli. Bu tünel on beş dakikadan üç dakikaya düşürülerek yolcuların konforlu bir yolculuk e, yapılması hedeflendi. Ve bu yolda olan kazaların en hafife e, indirilmesi hedeflendi. Bu konudaki halkın nabzını tutacağız. E, Kızılcahamam insanına bu konudaki düşüncelerini soracağız. Haydi gidelim. Evet, genç medya izleyici maskemizi taktık. Ee, halkın gündemini soracağız. Geçtiğimiz cumartesi günü Kızılcahamam-Çerkeş Tüneli açıldı ve bu yol on beş dakikadan üç dakikaya düşürüldü. Bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Bu yatırımlar sizce iyi mi?
Yani yani açıkçası tabii ki de insan demek zaman demek, zaman demek para demek. O yüzden zaman ne kadar kısalırsa e, cebimizden giden para da kısalır. Tabii otomatik olarak işte benzin ücreti, gaz ücreti vesaire gibi durumlar da azalacağı için insan ekonomisini de arttırır böyle yatırımlar. Bence güzel bir proje. Yani Kızılcahamam için de güzel bir proje, gelişim için. Destekledim o yüzden bu projeyi. Güzeldi yani.
İyi olmuş. Yapsın millet serbestçe gitsin. Dağdan gideceğine düz yoldan gitsin.
Allah razı olsun yapanlardan, on numara beş yıldız bir iş yapılmıştır. İnşallah bunların devamı gelir. Hepimiz için hayırlı uğurlu olsun.
Peki, teşekkür ederim.
Valla bence çok güzel oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Dün de daha hala oradaydık köye giderken. Bence güzel bir yatırım.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. İyi günler.
Yani çok iyi oldu Türkiye için, Kızılcahamam için özellikle. Yani teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz. Sağ olun. Selamünaleyküm. Sizinle bir röportaj yapabilir miyiz? Ben sana yardımcı olayım mı?
Ben nerede buldun mu?
Terlik nerede hani? Burada terlik yok.
Terlik değil, kedi, kedi.
Ha, kedi yok burada. <laughs> Kedi. Amcama yardım ediyoruz. Kedi yok burada. Bak şurada dışarıda.
Ne röportajı lan?
Şimdi geçtiğimiz cumartesi günü e, Sayın Bakanımız Adil Karaismailoğlu tarafından Kızılcahamam-Çerkeş Tüneli açıldı.
Hayırlı olsun.
E, bu yolda on beş dakikada üç dakikaya düşürüldü. Bu yatırımlar hakkında neler düşünüyorsunuz?
Bu da hayırlı olsun. Her yapılan şey memlekete faydalı. Zarar olmaz ki. Yol medeniyettir.
İşte bu amca.
Bunu bilmeyen artık o kendini düşünsün. Bunları bilmiyorsa adam, yapılan yolları, yapılan işleri bilmiyorsa bu adam medeniyetten de anlamıyor demektir.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olasın.
Abi senin.
Selamünaleyküm. Bir soru sorabilir miyim?
Vallahi Bağlantı tüneli iyi oldu. Yani e, açılma amacı iyi de e, pandemi döneminde e, ve yasaklı bir günde açılması e, biliyorsunuz hastalık var. Ondan dolayı biraz endişe verdi bize. Ama onun haricinde iyi oldu. Hem Kızılcahamam'ımızın e, adı da geçiyor tünelde. Gurur verici bir şey. E, Valla hayırlı uğurlu olsun paşam.
Teşekkür ediyorum. Açılış töreni sosyal mesafe ve maske kuralına uygun olduğunu düşünüyorum da.
Taraflarda yani resimlerde, videoda ben o kadar e, şey görmedim yani. Uygun görmedim yani paşam.
Doğrudur. Peki sizin düşünceniz. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.
Yani güzel bir yatırım. Hem nasıl söyleyeyim yani o, o yol bayağı kullanılıyor kamyoncular tarafından. Bence güzel oldu, iyi oldu. Yapılan iş her zaman iyidir.
Teşekkür ederiz. Kızılcahamam Tüneli'ni soracağım.
Yani Kızılcahamam Çerkeş Tünelimiz açılması iyi oldu. E, yani kazalar en aza indi, öyle söyleyelim. E, virajlar olmadı. O şekilde söyleyebiliriz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun düşünceleriniz için. Hayırlı işler. Evet, röportaj yapıyoruz.
Güzel. Çok güzel, beğeniyoruz.
Teşekkür ediyorum düşünceleriniz için.
Evet canım.
<laughs> Tamam, görüşmek üzere. Ben de seni seviyorum. Hadi Allah'a emanet ol. Bay bay.
Çok güzel oldu yani bence. Başkan gerçekten iyi yaptı orayı yani. İ- İki metre ne kadar orası? İki kilometre var mı?
Yok, üç kilometre altı yüz metre oldu.
Oo maşallah iyi mi? Daha gitmedik. O tarafa da güzel yani görünümü öyle çok güzel.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olasınız.
Çay ne?
Teşekkür ederim. Genç Medya YouTube kanalımız.
Kötü mü olur yapılan şey? Kötü olan şeyler, yapılan şeyler kötü mü olur? Yollar kısalmışsa, güzergahlar düzelmişse kötü olur mu?
Teşekkür ediyoruz. Sağ olasınız düşünceleriniz için. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Bir soru sorabilir miyim?
Güzel bir yatırım.
Teşekkür ediyorum.
Vatana millete iyi bir yatırım oldu.
Teşekkür ederim. Sağ olasınız.
Teşekkür ederiz.
Yani abi bizim için daha iyi oldu. Biz o tüneli her gün kullanıyoruz. Okul için gidip geliyoruz. Herkes için iyi oldu.
Gayet iyi olmuş. Hatta yani bizden de bayağı işe giden var Çerkez'e. Çok iyi olmuş bence. En azından dağlar dolana kadar öyle kısa bir yer yapılmış. Hem de uğraşılmış, emek verilmiş. Hem de maddiyat dökülmüş belli bir şey. Çok iyi olmuş bence. Herkese hayırlı olsun.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olasınız. Röportaj yapabilir miyiz? Geçtiğimiz cumartesi günü Kızılcahamam Çerkeş Tüneli açıldı. Bu yol on beş dakika üç dakika düşürdü. Gerçi siz de biliyorsunuz. Bu konu hakkında, bu yatırım hakkında neler düşünüyorsunuz?
Kızılcahamam Çerkeş Tüneli bölgemizin gelişmesi için güzel bir yatırım. Ee, Çankırı tarafına, Kastamonu tarafına ulaşımı kolaylaştıran bir yatırım. O yolu en çok kullananlardan kişilerden birisiyim ben. Tünelin bulunduğu yerde e, daha yukarılara çıkıldığı zaman tün, Virajlar ve kışın sıkıntı oluyordu. İnşallah Kızılcahamam için hayırlı olur.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok güzel, iyi. Daha ne düşüneceğiz yani? Ne mutlu bize. Teşekkür ederim. Yapana da, ilgilene de, ilgilene de, bu işlerle uğraşana da Allah razı olsun.
Ya yapılan hizmet millet için çok güzel bir hizmet. Ve akşam geçtim daha ben köydeydim gelirken de güzel olmuş. Allah yapanların emeğini zayi etmesin. Allah razı olsun.
Yapılan hizmetin kötüsü olmaz. Heh, bir çakan, çivi çakandan Allah razı olsun. Anladınız mı gençler?
Gayet güzel. Memnunuz.
Bu yolu kullanıyor musunuz?
Ya bizim köyümüz o tarafta olduğu için kullanırız. Tabii ki niye kullanmayalım?
Peki.
Memnunuz yani. Her türlü yaptığı yatırımdan dolayı Tayyip Erdoğan'a teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz biz de iyi günler.
Gayet güzel yani. Başarılı. Güzel bir şekilde yapılmış. Yani nasıl diyeyim, milletimiz için iyi olmuş. Öbür türlü yol bozuktu. Şimdi daha iyi. Yani kısaltı için de mutluyuz yani, ne diyeyim.
Teşekkür ederiz. Sağ olasınız.
Allah sağ olasın kardeşim, kolay gelsin.
Çok iyi, çok iyi yani çok iyi bir yatırımlar. Allah önünü, önünü açık etsin Cumhurbaşkanımızın.
Allah razı olsun.
Heh.
Teşekkür ediyoruz.
Yani ona denilecek hiçbir laf yok. Hiçbir şey yok.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olasın.
Daha da, da çok da yatırımlar yapacak, daha da çok. İşte onun için diyorum Allah önünü önünü açık etsin.
Sağ olasın. Çok sağ olun.
YouTube'da.
Evet. Genç Medya takip etmeyi unutmayalım.
Genç Medya.
Evet.
Tamam. Düzeltin de koyun bari.
Tamam. <laughs> Bunları keseriz. Teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun. Bir videonun daha sonuna geldik Genç Medya izleyicileri. Bugün Kızılcahamam Çerkeş Tüneli'ni Kızılcahamam halkına sorduk. Düşüncelerini öğrendik. Ee, videomuzu beğendiyseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve takipte kalmayı unutmayınız. Hepinize teşekkür ederiz.